Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikte birbirinden güzel yeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Tatil fotoğraflarını da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni sezonda yepyeni ikilinin projesi olacak. Sizler için Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'nun yeni projesinde yer alan yeni karelerini sizler için paylaşım edeceğim. Sıla Türkoğlu çok ünlü bir oyuncu ve herkes tarafından çok seviliyor ve hayrancı kitlesi oldukça büyük. Aynı zamanda Halil İbrahim Ceyhan da öyle ve yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere yepyeni kareleri sunmaya devam edeceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Sonuna kadar videomu izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi seyirler.